İzmir Gazetesi Hayatın İçinden programından iyi akşamlar sevgili izleyicilerimiz. Bugünkü konuğumuz Ressam Oylum Terzi. Oylum Hanımcığım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Jale Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Enerjiniz harika her zamanki gibi.
Çok teşekkürler, sağ olun. Oylum Hanımcığım hemen sormak istiyorum.
Tabii.
Size bu yolculuğunuz, sanat yolculuğunuz nasıl başladı? Oylum Terzi kimdir? Hemen izleyicilerimizle paylaşalım.
Tabii, memnuniyetle. Oylum Terzi aslında hani klasiktir bu anlatı ama gerçekten çocukluğundan beri resme gönül vermiş birisi. Hep böyle dokular ve renklerle hayatı anlamaya, tanımlamaya çalışmış birisi. Bu yolculuğunda da profesyonel hayatını işte eğitimiyle de tamamlamış birisi açıkçası. Tabii insan hayatı böyle kıvrımları olan, bazen çıkmazları olan bir yol gibi. Farklı yerlere doğru da bazen kanalize olabiliyorsun. Benim bu yolculuğumda Gazi Üniversitesi Resim Öğretmenliği mezuniyetinden sonra dijital dünyaya doğru bir yönelim oldu. Reklam dünyasıyla ilişkili işler yapmaya başladım. Grafik tasarım işleri, ajans, fotoğraf stüdyolarında çalıştım. Tabii bu da böyle farklı disiplinleri resmimle de harmanlama, yani buluşturmama da vesile oldu. Öyle söyleyeyim. Ama tabii bu bir yol, bu çok böyle güçlü bir bağ, bir hayat tarzı, kopamıyorsun. O yüzden hem manuel atölyede yaptığım resimlerle hem dijital resimlerimle hayatımın her boyutunda yaşadım diyebilirim.
Çok güzel. Oylum Hanımcığım şöyle bir inceledim Instagram hesabınızı. Resimleriniz oldukça renkli ve çok güzel. Ne tarz resimler yapıyorsunuz? Özel kullandığınız bir teknik, bir yöntem var mı? İzleyicilerimizle paylaşabilir miyiz?
Tabii ki. Dışavurumcu kadın portreleri çalışıyorum. Aslında öğrencilik yıllarımdan beri bu yöne doğru bir eğilimim var. Tabii gelişen yaşam, işte algılar, işte böyle farklı teknikler denemek bu disiplinleri biraz daha değiştirmeye yol açtı. Bir de doğaya olan tutkum yüzünden doğadaki pantoneler diyorum. Onları harmanladığım ve gerçekten yaşayan resimler dediğim bir seriye doğru yolculuk halindeyim. Bu sıçrama tekniğiyle ürettiğim ve renkleri psikolojisini yaşamıma aldığım işler. Daha sonra bu dışa vurumcu kadın portrelerimle buluşuyor. Her renk bir insan, her insan bir dünya, her dünya bir yaşamın bir tuval. Sonra da benim buluşturduğum bir hayali evrene gidiyorum açıkçası. Böyle bir tekniğim var.
Peki resim sizi en çok etkileyen, en çok ilham veren şeyler nelerdir?
Teşekkür ederim. Doğa diyebilirim. Tabii güncel dünyadaki olaylar da etkiliyor. İnsan sanatla ilişkili olunca duyarsız kalamıyor aslında. Bu duyarlılık dünyasıyla ilgili. Daha sonra dokular beni çok etkilemiştir. Yani hayatım boyunca. Yani bir duvarın dökülen sıvası bile benim için bir ilham kaynağıdır. İşte ağacın gövdesindeki o dokular, ya da işte tenindeki o kıvrımlar, izler, her şey benim için ilham noktası haline gelebiliyor açıkçası. Bazen de, bazen demeyeyim aslında çoğunlukla müzik. Yani müziksiz hiç yaşamıyorum diyebilirim. Her zaman arka penceremde.
Ne kadar sanat bir arada o zaman.
Evet, yani o benim arka planda sürekli beslendiğim bir dünya. Bir de böyle farklı tarzlarda dinletilerle sanki frekanslarımla oynuyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden de müzik, dokular, renkler, psikoloji aslında, hani psikoloji de beni etkileyen ve mutlaka resimlerime de uzanan bir yoldur diye düşünüyorum. Bunları söyleyebilirim.
Sizin de çok güzel bir enerjiniz var. Bunu da sanıyorum resimlerinize yansıtıyorsunuz. Çünkü çok etkilendim bakarken. Gerçekten çok güzel. Bu arada sizi ziyaret etmek isterim. Atölyeniz nerede? Hangi saatler arasında açık? Belki ziyaret etmek isteyen izleyicilerimiz de olacaktır. Onun için bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii. Şöyle, stabil bir saatim yok. Çok böyle bireysel dünyamı yaşadığım bir alan haline geldi. Özellikle son bir yıldır. Daha önce farklı etkinlik tadında kurslar veriyordum. Hani böyle gerçekten böyle müziğin resmini yaptığımız, işte o günkü ruh halimizi yansıttığımız, işte bir taraftan yaşamımızı sürdürürken sohbetler yaptığımız, sonra eğitildiğimiz falan kurslar veriyordum. Sonra arkadaş oluyoruz zaten, onu kurs boyutundan çıkıyor gerçekten. Şimdi işlerimin yoğunluğundan bir sergi hazırlığım var. Ondan dolayı kısa bir ara verdim. Belki önümüzdeki yılla birlikte tekrar başlayabilirim. İrtibat halinde olmamız halinde her zaman burada ziyarete beklerim. Hani uygun saatleri belirlememiz halinde mutluluk duyarım.
Peki atölyeniz nerede Oylum Hanım?
Tabii. Alsancak'ta atölyem. Altay Stadyumu'nun tam böyle yanına düşüyor. Hatta böyle Hürriyet gazetesi var, mutlaka biliniyordur genelde.
Hı?
Tramvay durağına da çok yakın bir lokasyonda. Eski bir tütün fabrikası burası. Hangar Up diye oluşturduğumuz aslında platform burası. Farklı sanat disiplinleri de bir arada. Herkesin kendi kişisel atölyeleri var. Heykel, daha sonra seramik atölyesi, fotoğraf atölyesi var ve bir dövmeci var. Böyle bir yerdeyim.
Çok güzel.
Beklerim.
Peki genç ressamlar yetiştiriyor musunuz? Ara verdim diye anladım ama
Evet.
ne zaman başladınız yeni ressamlarla buluşmaya?
Yani şöyle, tabii, bu bir, nasıl desem, yoğunlaşma meselesi. Gerçekten hayatında buna ait bir pencere açman gerekiyor. Bu ara hem kendi kişisel hayatım hem de işte bu üretim sürecim beni çok heyecanlandıran bir boyutu var. Çünkü 2023'te ciddi sergiler, aktiviteler, oluşumlar içerisinde yer alacağım. Planlarda öyle gözüküyor. Dolayısıyla aslında böyle çalışmadığım ya da işte böyle yaşam için çalışmadığım, hani ekonomik olarak kazanmak için çalışmadığım zamanların tümünde atölyedeyim ve üretim halindeyim. Farklı bir yapıda bir şey var, atölyemde bölüm var. Oraya girip renklere bulanıyorum aslında. Orada oluşturduğum dokuları sonra resimlerime çeviriyorum. O yüzden zamanla böyle bir yarış halindeyim. Olunca mutlaka Instagram hesabımda ve bu tür platformlarda sergi tarihlerimi, zamanlarımı paylaşıyor olacağım.
Çok güzel. O zaman 2023'te serginize gelme şansımız olabilecek.
Tabii, ilk sergim, bu arada onu da belirtmek isterim. Ticaret Odası'nda 13 Ocak, 28 Ocak arasında ziyaretçilerimi de beklerim, mutluluk duyarım.
Evet. Oylum Hanımcığım, o arada duyamadım. Bir kesinti oldu. Nerede olacak sergi? Tekrar gelmek isteyenler için söyleyebilir miyiz?
İzmir Ticaret Odası Sergi Salonu'nda olacak. 13 ile 28 arası.
13 Ocak.
Evet, 13 Ocak 28 Ocak arası.
Hı hı.
15 günlük sürede orada bulacak. Oraya ait oluşturduğum bir seriden oluşan bir sergi olacak. Ben de böyle heyecanla bekliyorum açıkçası.
Tamam. O zaman inşallah ziyarete geleceğiz sizi. Oylum Hanımcığım, resim yaparken en çok kullandığınız, size en çok enerji veren renk ya da renkler hangisi diye sorarsam bize neler söylersiniz?
Yani bu çok güzel bir soru. Aslında her dönemin bir rengi var. Her rengin bir konusu var. Ve onu seçmemin de aslında bence psikolojik bir kökeni var diye düşünüyorum. Mesela üniversite yıllarımdan beri bir rengin ihtiyacını hissettiğimde gerçekten öyle bir pencere ya da bir boyaya, bir tuvali boyayıp karşısına geçip izlerdim. Ona bakmanın, onunla temas kurmanın bile hayatıma güçlü etkileri olduğunu fark ettim. O yüzden de hangi renk dersek aslında tüm renklere aşığım ama yeşil benim için vazgeçilmez çünkü doğayla temas halinde hissettiren, mavi yine deniz, hani doğayla ilişkili olduğu için, turuncu o enerjiyi yansıtan, yaşamı gerçekten böyle heyecanlı kılan etkiyi yansıttığı için benim vazgeçilmezlerim arasında.
Çok güzel. Oylum Hanımcığım, arkanızda bir resim görüyoruz. Ondan biraz bahsedebilir miyiz?
Bu mu?
Evet. Evet.
Bu son dönem işte o sıçramalar dediğim alanda oluşturduğum renk ve dokuların buluşmalarını sonra o hayalimdeki kadın figürlerine de dönüştürdüğüm resimlerden birisi. Gerçekten orada detayını umarım sergime gelip görürsünüz baktığınızda. Yani binlerce, binlerce, yani gerçekten hani sayılmayacak ölçüde nokta var, parça var.
İnşallah.
Onlara ben şey diyorum, hani hayatta böyle yaşarken bir sürü şeye dokunuruz, etkileniriz, hayatımızda olan olaylar bizde iz bırakır. Onlar da işte tuvalde yaşayan izler bırakıyor o dokular. Sonra onları ben resimlere dönüştürüyorum. O yüzden Yaşayan Resimler serisi dedim bu seriye. Böyle bir hikayesi var onların.
Şahane. Oylum Hanımcığım, toplumları, gençleri <clears throat> ileriye taşıyacak en güzel şey sanat diye düşünüyorum. Ama müzik olur, resim olur, tiyatro olur. Siz bu konuda neler söylersiniz gençlerimize özellikle? <clears throat>
Yani aslında bunu her platformda hani sorulduğunda ifade etmeye çalışıyorum. Yani sanatın her dalı mutlaka dokunulması gerekli. Yani bizde şöyle bir yanlış algı var. İlla resim yapmak için eline kalem, boya alıp yapmak gerekmiyor. Yani gerçekten iyi bir izleyici olmak, bir galeri, bir sergiye gitmek ya da işte dünyadaki bu olguları, işte yapılan işleri takip etmek bile aslında bir besin aracı. Tiyatro keza o şekilde. Çünkü bunların hepsi bize hem insan olduğumuzu, hem anlamları olan, hani yaşayan duyguları olan bir varlık olduğumuzu ve dünya ile olan bağımızı pekiştiren şeyler. Ve artık hani geçen röportajımızda da ondan bahsetmiştim. Hani artırılmış gerçeklik, yapay zeka, robotik dünya, hani artık sanal evren, bir sürü ayrışma içerisindeyiz. Bu gelecek dünyası bizi başka bir yere götürürken onlardan korunabilmek, kendimizi kaybetmemek ve özgün kılmak için bence tek yol sanat. Yani o sanatın o alanına dokunmazsak eğer, gerçekten hiçleşen, herkesleşen, hatta kaybolan bir kimlik haline geleceğiz diye düşünüyorum. Bir de insanın aslında ifade etme şeklini artıran bir şey bana göre sanat. Yani kendi yalnızlığıyla iyi vakit geçirmesini sağlayan bir şey sanat. Ve mücadele gücü, cesaret, Yani yılmamak gibi kavramları da öğretiyor aslında. O yüzden gençlere nasıl bir matematiğin dünyadaki gerekliliği kaçınılmazsa, sanatın gerekliliği de hani çocukluğundan beri hani doğasına dokunarak hissettirilmeli ve bu şekilde bir evren yaratılmalı diye düşünüyorum. Yani bu çok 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 önemli. İnanın bu duyarlılığı olan, güzelliğe bakan insan dışarısını kirletemez, yere çöp atamaz, o tabelalar o kadar kirli olamaz. Yani çünkü bir estetik algısı olur insanda, kendiliğinden. Çünkü doğamız aslında bunun için evrimleşmiş. Hep arayışımız var. Bunu da sanat bence törpülüyor ve çok güzel bir hale getiriyor.
Çok haklısınız. Bu arada sanatın da yaşı yok diye düşünüyorum Oylum Hanımcığım. İnsanın içinde kalan bir şeyler varsa yaşı kaç olursa olsun yeteneğin var mı yok mu diye bakmadan başlamalı, değil mi?
Evet. Kesinlikle öyle. Ben Ankara yıllarımda hani henüz 22-23'lerinde falanken aslında böyle çok değişik atmosferlerin, işte verdiğim kursiyerlerimin olduğu bir dönem yaşamıştım. Bir 3-5 yıl öyle sürmüştü. İşte böyle farklı kulüplerde özellikle emekli olmuş, 60 yaş ve sonrası insanlarla birebir temas kurma şansım olmuştu. Ve onlar için o mesela çocukluklarında hep merak duydukları, ilgi duydukları bir kaynak olmuş ama hiçbir zaman zaman, enerji, ekonomik işte yaratamamışlar ve o zamana sarkıtmışlar. Bana şunu söylüyorlardı: Ya keşke daha önce başlasaydım. Çünkü insan hani böyle iş hayatını bırakıp da hani bir artık zamanının kendine ait hissettiği zaman o kadar çalışmaya motive olup yani o kadar çalışmak dışında yaşamayı unutuyor ki. Bu sefer şu oluyor, ben işe yaramıyorum duygusu oluyor. Ama sanatla, resimle uğraştığınız zaman zaman o kadar yetersiz ve senin zamanın o kadar kısa ve sürekli bir şey üretmen gerekli duygusundasın ki bu seni çok güzel besliyor mesela. Onlardan ilk duyduğum şey, keşke daha önce başlasaydık. Ben de en iyi zaman bu zaman. Şimdi başladınız diyorum yani. Çünkü bunun bir gecikme gibi bir şeyi yok. Fakat şu var, bu olgunlaşan bir şey. Hani zamanla hani damıtılan bir şey. Yani çünkü zihnine giriyor, onlar böyle beyninde izler bırakıyor, entegre oluyor hayatına, sonra sözcüklerine, çizgilerine, hecelerine. Neyse, bir kanalizasyon oluyor. Tabii o bir zaman alıyor gerçekten. O yüzden ne kadar erken o kadar iyi ama hiçbir zaman geç değil. Ne?
Bu arada ben de hani resmin dışında hani sanat çok böyle yumak gibi bir şey. Bence hani çok birbiriyle bütün disiplinler bağlı. Hani sadece resim değil, farklı dallara da dokunmayı seviyorum. Çünkü her biri, inanın, her biri başka bir beyninin farklı bir bölümünü çalıştırıyor. Orada mısınız Jale Hanım?
Oylum Hanımcığım, bu kısımda biraz donukluk oldu.
Tamam.
Donukluk oldu. O kısım, o soruyu tekrar soracağım. Biraz baştan alabilirsek iyi olur. Siz çok dondunuz çünkü ve aynı anda StreamYard'da gitti. Ben son sorumuzu baştan alıyorum.
Tamam. Tamam.
Oylum Hanımcığım, sanatta yaşı yok diye düşünüyorum. İnsanların içinde kalan, yapamadım, özlem duyduğum dediği bir şey olursa yaş gözetmeksizin başlamaları gerektiğini düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum. Hatta bunun somut örneklerini yaşadığım yıllarım olmuştu. Üniversite bittikten sonra aktif kurslar verdiğim, farklı kulüplere üyeliklerim olan bir bölüm olmuştu. Ve o zaman 60 yaş ve üzeri çok fazla kursiyerimle temas halindeydim. Onlar şunu diyorlardı: keşke daha önceden bunu katabilseydik. Çünkü bir şeyin mayası bazen geç olgunlaşabiliyor. Fakat hiçbir zaman geç değil. Çünkü bugün, yani onu başlamaya karar verdiğin ve eline onu alıp başına geçtiğin o an gerçekten içindeki ya da ruhundaki, beyninde olan şeyin nasıl bir yansımaya ulaşacağını bilmiyorsun. Yani insanlar gerçekten kendi potansiyellerini bilmiyorlar, keşfedemiyorlar. O yüzden hiç yaş gözetmeksizin her yaşta insan sanatın bir dalına bulaşabilir, bulaşmalıdır.
Böyle de bir mesaj vermiş olalım, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Oylum Hanım, çok teşekkür ediyoruz yanımıza katıldığınız için. 13 Ocak'ta Ticaret Odası'ndaki serginizde olacağız ve tüm izleyicilerimizi oraya bekliyoruz.
Ben çok teşekkür
Tekrar teşekkür ediyoruz efendim.
Ben de çok teşekkür ederim. Güzel yayınlar dilerim size tekrardan.
Teşekkür. Evet sevgili izleyicilerimiz, İzmir Gazetesi Hayatın İçinden programımız sona erdi. Bir başka programda görüşmek dileğiyle.